Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Eto. Bugün sizlere Türk CS için önemli bir haber olan tesfed, yani Türkiye Espor Federasyonu'nun yaptığı açıklamayı kısaca özetleyeceğim. Öncelikle duyuru, Türkiye'nin ilk resmi Counter Strike Ligi diye başlıyor. Bu kısımda Türk e-spor sahnesi için yeni adımlar atıldığı, tesfed ve ESA e-spor stratejik iş ortaklığı ile Türkiye'nin ilk resmi Counter Strike Ligi başlayacağı ve ülkemizde hızla büyüyen e-spor ekosisteminde Counter Strike için profesyonel bir lig düzenlemesi yapacaklarını duyurdular. Bu lig genç ve yetenekli oyuncuların kendilerini kanıtlaması için bir zemin oluşturabilir. ESA Esports'un tüm süreçleri üstleneceği lig sadece oyuncular ve takımlar için değil, aynı zamanda markalar, izleyiciler ve içerik üreticileri için de yeni fırsatlar doğuracağı eklenmiş. Lig formatı ve takvim. Toplam 8 takım mücadele edeceği ligde davet usulü ve açık eleme ile ligin takımları belirlenecek. Lig takımlar arasında mücadeleyi en üst seviyeye taşıyacak ve uzun vadeli bir yapı sunarak organizasyonların sürdürülebilir bir rekabet ortamında gelişmesini sağlayacak. Açık elemeler Mayıs 2025'te gerçekleşecek. Lig maçları Haziran 2025'te başlayacak. En iyi yayıncılar ve e-spor yorumcuları eşliğinde. CS2 Ligi'nin tüm karşılaşmaları Türkiye'nin önde gelen yayıncıları ve e-spor sahnesinde deneyimli yorumcular tarafından analiz edilecek. Maçlar oyunun dinamiklerini iyi bilen tecrübeli sunucular tarafından anlatılacak ve izleyicilere en yüksek kalitede bir yayın deneyimi sunulacak. E-spor dünyasının sevilen isimleri lig boyunca maçların perde arkasını, taktik analizleri ve en heyecanlı anları izleyicilere aktararak rekabet düzeyini arttıracak. Lige kimler katılabiliyor? Lig davet usulü ve açık eleme formatında takımları belirler. Açık elemeler tüm CS2 takımlarının katılabileceği, kendini kanıtlama şansı bulduğu bir platformdur. Umarım Türk CS'si daha güzel yerlere gelir. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.